Biliyorsunuz arkadaşlar, yeni çıkan S J W filmler, çizgi filmler, bunlar hakkında birkaç kere konuştuk. O yüzden her yeni çıkan yapımla ilgili de mini podcast yapmaya gerek yok. Ama şu an olay öyle bir noktaya geldi ki arkadaşlar. Marvel'ın yeni yaratmış olduğu süper kahramanlar. Bunları gördüğüm zaman yani normalde ne olur? Disney ya da Marvel, zaten ikisi aynı şey oldu artık. Ya da B B C vesaire bu şekilde politik doğrucu ya da S J W bir yapım piyasaya sürdüğü zaman şey yaparız değil mi? Izdıraplanırız. Uf, yine yaptılar falan diye. Ama bunda arkadaşlar ne tepki vereceğimi bilemedim. Çünkü ciddiyim, bir Nisan şakası sandım. Hala daha da bir Nisan şakası olma ihtimalini düşünüyorum. Bu gözler birçok şey gördü. Yani Ninja Kaplumbağalarda işte April'ı zenci yapalım. Casey Jones'u soy boy, salon oğlanı yapalım. Hayalet avcılarını feminist yapalım. Yani bir sürü şey gördük. Terminator'ı feminist yapalım. Batwoman yapımında erkeklere sallayalım. Black Christmas, Charlie's Angels, bir sürü yapım oldu. Ama ilk defa yok abi. Yok, şakadır ya. Hala da şaka olma ihtimalini düşünüyorum. Marvel'ın yeni çıkan kahramanları. İnsanlar tepki gösterdi. İnsanlar ne bu amk dedi. O tepkilerin arasında ben hala yok abi şaka ya, bu dalga geçiyorlar işte. Ha? S J W'larla dalga öyle değil mi? Yeni çıkan Marvel kahramanları arkadaşlar. Abartmıyorum. Şimdi birazdan okuyacağım tek tek. Abartmıyorum, South Park'ın bir bölümü. South Park'ın bir bölümü gibi. South Park hani bunlarla dalga geçer ya, bu tip insanlarla. South Park'ın parodi bölümlerinden bir tanesine bakmışlar. Demişler ki hmm, iyi fikir. Evet, bir bakın arkadaşlar. Çünkü şimdiye kadar bunları gördüğüm zaman hep ızdıraplandık. Bu sefer mal gibi kaldım. Tepkisiz kaldım yani. Hala daha şaka olduğuna inanmak istiyorum. Ama lan etrafa baktım, millet tepki gösteriyor. Ünlü kanallar protesto ediyor. Videosuna bakıyorsun, tanıtım videosuna Marvel'ın. iki bin like, altmış yedi bin dislike. En son yetmiş bini geçmiş sonradan. Alta yazmışlar hatta like versus dislike, S J W's versus real people diye. Evet. Şimdi okuyacağım arkadaşlar. Izdıraplanmak yerine siz de mal gibi bakacaksınız. Bunu yaratan, bu karakterleri yaratan adama soruyorlar. Adamın kendi açıklaması bile dalga geçiyor gibi ya. Acaba şöyle bir şey mi yapacaklar? Ama Marvel tamam, kendisi S J W. Kendi kendileriyle mi dalga geçiyorlar? Şöyle bir şey mi yapacaklar? bir Nisan'da mesela ilk bölüm çıkacak. İlk bölümde hepsi ölecek falan. Böyle bir şey mi olacak acaba? Kandırdık sizi mi diyecekler. Şimdi Marvel New Warriors. New Warriors normalde daha önceden var olan X-Men'in bir türevi gibi farklı süper güçleri olan daha böyle genç kahramanlar. Bunun New New Warriors, yani yeni kahramanlara yeni kahramanlar ekleniyor ve yeni bir takım oluşturuluyor. Yeni bir beşli, yanlış hatırlamıyorsam beş olması lazım, şimdi bakarız.
Marvel'ın kendi sitesinde okuyorum. Marvel'ın kendi sitesi. Başkası olsa kesinlikle dalga geçiyorlar derdim. İngilizce okuyup size çevireceğim. Screen Time. Screen Time'ın özelliği beyni internete bağlı. Beyni nasıl internete bağlı oluyor? Büyük babasının deneysel internet gazını soluyarak. Büyük babasının deneysel internet gazı. Ve özelliği direkt internete bağlı bir şekilde yaşayabiliyor. İşte can instantly Google any fact. İyi de zaten şu gözlüğü taktığın zaman yani bir on sene sonra şu gerçek olacak zaten. Hiçbir gaz solumasına gerek yoktu. Açıklama olarak da demişler ki screen time aslında kısıtlayıcı bir anlamda kullanılıyor. İşte ekranda olma zamanı gibi. Ama biz genç ve asi kahramanlar hakkında bir çizgi roman yaptığımız için bunu isim olarak kullanmak istedik. Şimdi sırada ikizler, Snowflake ve Safe Space. Bu noktaya geldiğim zaman hayır abi. Bu noktaya geldiği zaman ciddi güldüm. Dedim ki <laughs> Marvel iyi dalga geçmişsin. Ciddiyim. Buraya geldiğim zaman güldüm. Dedim ki helal olsun Marvel. Güzel dalga geçmişsin S J W'larla. Çünkü bu arkadaşların özelliği Snowflake ve Safe Space, bunlar ikiz. Normalde birisi kız gibi olmak zorunda, diğeri erkek gibi olmak zorunda ama cinsiyetleri belli değil. Çünkü non-bi, ikisi de non-bi. Non-bi ikiz ve saçları kısa ikisinin de ve kız gibi olan mavi giymiş, erkek şeklinde olan pembe giymiş ve erkek şeklinde olan kişinin özelliği başkaları için güvenli bir alan yaratması. Ve işin komik yanı Safe Space için tipik atletik bir erkek, jock yani tipik atletik bir erkeğe benziyor diyor. Pembe giymiş adam ama. Pembe tight giymiş. Küpesi falan var. Snowflake'in özelliği kar tanesi şeklinde ninja yıldızı fırlatıyor. Dördüncü kahramanımız B negatif. Bu da emo tipli ama Morbius'tan kan nakli aldığı için kendisi de vampir olmuş. B negatif iki anlama geliyor fark ettiyseniz. Hem kan grubu olarak B negatif hem de negatif ol, yani sürekli negatif davranan, atarlı giderli, kendini vampir sanan değil gerçekten vampir olan emo bir genç. Ve sonuncu kahramanımız Trailblazer, zenci şişman bir kız. Özelliği de sırt çantası var. Sırt çantasından portal çıkartabiliyor. Özelliği bu. İşin komik yanı bu kahramanları tanıtan adam diyor ki kahramanlarımızı gerçek hayattan alıyoruz. Gerçek hayatta da böyle insanlar var. İyi de yüzde kaç? iki bin kişiye yetmiş bin kişi. Yok abi, hala bakın hala şaka olduğunu düşünüyorum ya. bir Nisan'ı bekliyorum gerçekten. Ne olacak bakalım bir Nisan'da. Bazıları diyor ki Marvel kasıtlı olarak insanların almayacağı çizgi romanlar üretiyor. Çizgi roman sektörünü batırmak için. Bilmiyorum ne kadar doğru. Yeni bir haber vardı. Disney aşırı borçta şu anda. Özellikle virüsten dolayı bir sürü Disneyland'leri vardı. Onları kapatmak durumunda kalıyorlar. Bir sürü Disney otelleri vardı. Birçoğunu kapatmışlar. Ve en çok para buradan geliyor.
Biz hep diyoruz ya herifler çok zengin çünkü işte bir film çekiyorlar, üç yüz milyon harcıyorlar, bir milyar dolar geliyor. O diyoruz her filmden bir milyar gelse ama adamların elinde şu an altı milyar gibi bir para var. Borçlu oldukları elli milyar dolar falan. Sürekli kredi alıyorlarmış çünkü sağdan soldan. Ve şu anda da bir sonraki hamle olarak kredilerini, borçlarını ödeyebilmek için başka yerden kredi almayı düşünüyorlar falan. Bu kadar batma noktasına gelmişler. Ne yapın biliyor musunuz? Bak şunu yapın. Hiç kimsenin seyretmeyeceği üç kişiye hitap eden, burada beş kişi vardı. beş kişiye hitap eden yapımlar yapın gene. Tamam mı? Ondan sonra deyin ki bunu işte kadın düşmanı erkekler seyretmesin falan, siktirin gidin falan deyin. Şöyle bir şey var arkadaşlar. Tabii birçoğunuz fark etmemiştir. Böyle bazı yapımlar ya da bazı çizgi romanlar için S J W deniyor ama olmayanlar da öyle ki. S J W olmayanlar da öyle. Black Panther öyle değil miydi? Avengers Endgame öyle değil miydi? Evet, kötü değil ama mutlaka bir ızdırap sahnesi olacak. Nasıl oluyorsa Captain Marvel en güçlü karakter. O kadar güçlü ki aslında Thanos'tan bile daha güçlü ama işte işi çıkıyor bir yere gidiyor. O yüzden film oluyor. Yani işi çıkıp bir yere gitmese Captain Marvel daha erken bitecek belki film. O kadar güçlü bir karakter. En sonunda İsa gibi, Tanrı gibi iniyor. Ve o inen karakter de ızdırap feministliğin bayrak tutanı Brie Larson isimli yaşayıcımız. İşte filmde öyle bir nokta geliyor ki sadece kadın karakterler böyle bir araya geliyor. Kötülere karşı mücadele ediyor falan. Diğerlerine göre evet daha iyi ama baktığın zaman yine de eh işte aslında yani. Yani bizim normal film dediğimiz filmlerde bile aslında böyle mesajlar var da biz abartıların yanında bunları normal görmeye başladık artık. Evet, her neyse arkadaşlar. Gerçekten bu adamlar beni çok şaşırtıyor. Neden kasıtlı olarak bilerek para kaybediyorlar? Ne yapıyorlar? Kara para mı aklıyorlar? Ne yapıyorlar yani bu adamlar? Bilmiyorum. Perde arkasına dönen neler var? Neden böyle kasıtlı olarak tepki çekecek şeyler yapıyorlar? Bu New World Order dedikleri şey doğru mu yoksa? Harbiden böyle super villainlar gibi, Bond villainları, Bond kötü adamları gibi insanlar böyle şeylerde, malikanelerde bir araya gelip hmm, gençliği çökerteceğiz inşallah falan böyle mi diyorlar? Amerika düşmanları mı var? Amerika düşmanı ne bileyim Çin, Rusya falan böyle bu adamları mı fonluyor? Ha, olabilir mi öyle bir şey? Belki Çin falan fonluyordur. Amerika gençliğin içini oysun diye. Aklıma her türlü komplo teorisi geliyor. Çünkü şu ne lan, bu ne? Bu ne oğlum? Ha? Bu ne lan? Mal mısın? Gene telefonu mikrofona gösteriyorum. <laughs> Yok abi, şakadır ya. Tanıtımın yorum kısmında millet dalga geçmek için şey yapmış. Kötü adamları tahmin edelim diye. Çok büyük ihtimalle espri olsun diye söyledikleri gerçek olacak. Yani kaptan ataerkillik var mesela. Diyorum ya, millet espri olsun diye yapıyor ama gerçek olabilir. Çünkü Powerpuff Girls'ün Netflix versiyonunu seyretmiştim. O da maalesef öyle. Powerpuff Girls'ün çünkü özelliği şirin sevimli kızların Milletin ağzını burnunu dağıtması. Çocuklar için uygun dersiniz, uygun değil dersiniz, o ayrı mesele ama biz seviyorduk. Şu an ona direkt S J W Girls yapmışlar. Orada mesela kötü adam olarak Man Boy var. Maço erkeklik yapıyor. Özelliği o. Çok büyük ihtimal bu Marvel karakterleri de böyle şeylere karşı savaşır. Büyük ihtimalle beyaz heteroseksüel iş adamlarına karşı falan. Tabii ki şiddet kullanmazlar. Bütün sorunlarını şiddet kullanmadan çözerler. Bence şey olsa güzel olur bak, Screen Time kötü adamın internet sayfasına atarlı bir yorum bıraksın ve o şekilde yenmiş olsunlar.